Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LEX4OYUNDA. Bu güzel bir Pkxd oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ne için Pkxd'ye çıkıyorum? <clears throat> Evet arkadaşlar, bundan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, size toplulukta bir kod attım. O koda basarak yeni indirenler için söylüyorum bunu. PKXD'ye hiç yüklememiş. Hayatında yeni indiriyor. İşte indirip böyle indirebilirim yani arkadaşlar. Alta da kodu koyacağım. Çünkü toplulukta çok kimse görmüyor ama videolarda görebilirler. Yani arkadaşlar yok. Yani arkadaşlar anlayacağınız <laughs> yani anlayacağınız arkadaşlar, lütfen yükleyin yani yeni indirip. Çünkü arkadaşlar yani size içerik üretmek istiyorum. Bunları alırsam belki mesela şu peti alırsam Doğupu'ya neler alınır, neler işte alırsanız hangi petleri alabilirsiniz, hangilerini öneriyorum diye bir pet içerik yaparım. Ya da zırhın neyse yani herkes biliyor ama şunu da ben ilk aldım zaten. Yani arkadaşlar size şunu diyeyim, lütfen <laughs> yeni yükleyenler lütfen yüklesin. Yani bak bir sürü Pkxd kreatörü yüklüyor. Herkes şey yapıyor mesela. İşte herkes yeni indirenler indiriyor. Ama bak bende yok. Öyle bir şey yok. Yani arkadaşlar anlayacağınız lütfen indirin. Yeni indirenler. Ha, yeni hesap açın. O zaman zaten ya kutu vardır ya burada. Neyse bana ne kutudan. Ben arkadaşlar kısa olacak video. Aslında uzun da çekebilirim ama yani ne <laughs> oğlum içerik yok. Hadi arkadaşlar. <laughs> Yani size arkadaşlar önerim, lütfen yeni indirenler indirsin. Ya çünkü şu peti de merak ettim mesela. Güzel bir pete gibi benziyor. Boto'ya benziyor. Ama Boto değil. Ve Boto Pumps değerinde değil. Ha arkadaşlar size yeni video hakkında bir bilgi vereyim. Evet arkadaşlar. Yeni video spoiler'i şu arkadaşlar. PKX'de 2019'dan, yani ilk başladığı yıldan tam 2023'e kadar anlatacağım size. Neler olmuş, neler olmamış, hangi güncellemeler gelmiş. Ha diyeceksiniz ki, şimdi diyeceksiniz neden 2025 ve 2024 yok? Evet arkadaşlar, 2025 ile 2024 çok iç açıcı değil yani. Öyle aman aman güzel değil. O yüzden yani 2023'e kadar. 2023'ten zaten sonra PKXD'de bir şey oldu. O yüzden 2023'e kadar yani. Neyse arkadaşlar, buradan bu kadarcık olsun. Bay bay.